Yeni evliyiz. Eşimin de kullanabileceği otomatik hatchback araç bakıyoruz. Clio 1.0 ve C3 1.2 arasında öneriniz nedir? Sıkıntılar nedir? 1.0 motor artı CVT şanzıman performans açısından oldukça yavaş. Bu bir. İkincisi çok titreşimli çalışan motor. Üçüncüsü turbo wastegate problemi var. Bunlar haricinde özellikle güvenlik donanımı açısından bu arabalar 4 hava yastığıyla geliyor. Perde hava yastıkları yok. 4 senede 100 bin kilometre yapmış. Biraz fazla yol yapmış. Bir de değişeni var. Pek çekici bir otomobil değil. C3'lerde şöyle bir durum var. Biz hep 1.2 PureTech'lerde ıslak kayış ıslak kayış diyoruz. Dikkat edin diyoruz. Özellikle 2020-2021 yıllarından o civardan itibaren kayış güncellendi. Ama bu otomobildeki kayış güncellenmeden önceki kayış. Yani daha kolay parçalanan, daha kolay ufalanan ve yağ filtresini daha kolay tıkayan bir kayış. 130 beygirlik 1.2 PureTech'lerle 110 beygirlikler arasında şöyle bir fark var. 110 beygirliklerde hararet sorunu var. Yokuş mokuş çıkmaya başladıkları zaman bir süre sonra hararet yapıp kenara çekmen gerekiyor ve çok daha ciddi motor arızalarına kadar tabii ki sorunlar ortaya çıkabiliyor. Üretim kalitesi ve malzeme kalitesi çok düşük. Çoğu Citroen'de olduğu gibi. Süspansiyon konforu yüksektir. Gene çoğu Citroen'de olduğu gibi. EAT 6 güzel bir şanzıman var. Tork konvertörlü EAT 6. Ama yani arabanın artıları pek eksilerini kapatmıyor gibi geliyor bana. İkisini tavsiye edemiyorum. 940 bin liraya kadar bütçemiz varsa Fiat 500X 1.4 turbo ya da 1.6 Multijet haliyle Fiat 500X'leri öneririm.